Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İklim. Bugün sizlerle slime yapacağız. Ve yanımda ablam var.
Hadi başlayalım.
O zaman başlayabiliriz. İlk önce bu pembe
Yapıştırıcı.
yapıştırıcı gibi bir şey.
30 milim koyuyoruz. Ben koyabilir miyim?
30 milim. Ablam koymak istiyor.
Bunu açmamış.
30 milim mi? Emin miyiz?
Evet, 30 milim.
Ablamın koymasını izliyoruz. Şu anda. Umarım bitmez.
20, 30.
Tamam. Arkadaşlar şu an oldu.
Yapıştırıcı.
Yapıştırıcımız.
Şunu kapağı.
Kapağını kapayalım arkadaşlar. Yoksa dökülebilir.
Veya koyalım.
Çünkü masamız biraz sallanıyor.
Şimdi renklendirici toz veya renklendirici şey ekliyoruz. Önce hepsini gösterelim.
Arkadaşlar
Önce hepsini gösterelim. İki tane renklendirici boyamız var. Pembe ve mavi.
bir tane bu ne?
O koku var.
Kokumuz var bir tane.
Mor, yeşil, yeşil kullandığımız için biraz az var.
Evet.
Ve pembe toz boyamız var.
Şimdi
Slime pulumuz ve slime simimiz var.
bozmasana alanı.
Bugün rengimizi İklim seçmiş.
Mor istiyoruz arkadaşlar.
Şimdi bir spatula diyor.
Bir spatula.
Ver ben onu keseyim. Ben makas getireceğim.
Tamam, getir.
Arkadaşlar şu an açtık bir spatula dolusu. Çok tatlı pembiş bir spatulamız var. Üstü kaşık şeklinde, altı da karıştırmak için. İklim korkak davranıyor.
Evet, çünkü arkadaşlar dışarıya dökülmesini istemiyorum. Biraz çok az.
Tam oldu, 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 oldu. Çok daha fazla olur.
Tamam, yeter.
Ben bunu kapayacağım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi koyuyor.
Woo!
Şimdi karıştıracak İklim.
Karıştıralım. Arkadaşlar ben bunu karıştırmak istiyorum. Canım öyle istiyor.
Rengi nasıl? Eğer zor olduysa biraz daha ekleyelim.
Biraz oldu. Oldu oldu. Çok güzel oldu.
Bence de çok güzel oldu renk.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Rengi biraz lilaya da yaklaştı.
Evet, lila gibi oldu. En son oynarız biraz.
Sonra 12 milim aktivatör çözelti ekleyeceğiz.
Ben ekleyeyim.
Bunu ben eklemek istiyorum.
Ben ekleyeyim.
Şu pipeti var. 6'yı ben ekleyeyim, 6'yı sen ekle.
Ben ekleyeyim. Tamam, ilk ben ekleyeceğim.
İlk ben ekleyeceğim.
Hayır, ben ekleyeceğim.
Tamam, bekle. Önce ben bir çekeyim.
Pis o.
Kaç oldu bu? O bu daha Kaç yazıyor?
Oo, pembe.
Aynen oraya oluyor.
Ben bunu boşaltıp geleceğim arkadaşlar. Bekleyin 2 dakika.
Evet, şimdi iklim çok oldu. Boşalt orayı. Bitti. Tamam, baloncuk o. Boşalt tekrar içine. Şuraya.
Bir mi bu? Bir arkadaşlar. Ben oturabilirim.
Ben bir karıştırayım. Morun rengi umarım bozulmaz. Aa, slime'laşmaya başladı. Ve rengi de bozulmadı.
Yapma yapma. Ben karıştıracağım bir.
Koku ekleyecek misin?
Ekleyeceğim arkadaşlar.
Ben bir kokunun miktarına bakacağım. Kokulu slime. Şu an rengi bir gösterir misin? Ona biraz karışması lazım.
Evet arkadaşlar, biraz karıştırıyorum.
Ve slime. Kokulu slime neredeydi? Slime dünyası unicorn. Kokulu slime bulamıyorum. Parıltılı. Kokulu nerede? He, buradaymış. 5 damla koku ekliyormuşuz.
Oldu mu?
Onun daha karışması lazım. Daha elle oynanabilecek bir kıvamda değil.
Evet arkadaşlar, çok kötü. Abla biraz sen karıştır.
Tamam, İklim şimdi sen buna 5 damla koku ekle. Kokunun bir kokusuna bak.
Tamam arkadaşlar, bir şu ellerimi biraz
Benim de çok güzel oldu.
Renginde de öyle oldu.
Wow, şu an iyi gidiyor ama daha beklemem koku.
Hadi getir.
5 damla 5.
Kaç damla?
Kokuya baktın mı?
Oo.
Ben de koklayayım. Evet, güzel kokuyor. 5 damla ekliyor. 1, 2, 3,
1, 2, 3,
4 ve 5.
4,
Tamam.
5.
Bunu kokuyu ekliyorum.
Yeter. Bir damla da <laughs> düştü.
Wow.
Ben biraz karıştırdım. Hadi.
Bekle, şurayı biraz sıyıralım. Oo. Biraz daha karışırsa elle oynanabilecek kıvama gelecek.
Ne yaptın? Ben yaparım ama. Umarım kırılmaz çubuğum. Çünkü hızlı yapacağım.
Sim de ekleyelim. Ben bu simi istiyorum.
Tamam, sonra sim. Tamam, olsun.
Şimdi parıltılıya geri dönelim. Ne kadar ekliyormuşuz bakalım. Hep buna uymamız lazım.
Sanırım spatulanın çok ucuyla. Simi ben eklemek istiyorum.
Yani sen ekle.
Çünkü İklim korkak davranıyor şimdi. Simin rengi çok güzel bu arada. Pes pembe. Spatula'ya ihtiyacım var.
Tamam, dur.
Belki de ben temizlerim.
Ben sıyırayım.
Neyse, spatulasız dökerim.
Dök ucunu.
Bekle. Hayır, spatulayı niye döktük? Şimdi o oraya yapışacak. Neyse. İklim yapsın onu.
Arkadaşlar şu an hiç oynanmayacak bir kıvamda. Krem gibi. <laughs> Çok yanlış bir hareket yaptım.
Çok cıvık. Sanırım buna çok az daha aktivatör çözelti lazım. Ben o işimi halledeyim. Ya da yapışkanı mı az oldu?
Sim hiç olmadı. Biraz daha kat.
Sen koyar mısın?
Ben koyarım.
Çok az. Birkaç damla aktivatör çözelti ekledim.
Simi açılmıyor.
Ya.
Yeter.
Biraz da yapıştırıcı.
Oo, çok iyi oldu. Daha iyi oldu.
Çünkü çözelti ekledim.
Ne yaptın?
Eklenmiyor daha fazla. Evet, bu da bitti. Ama simi fazla görünmedi arkadaşlar.
Ama açınca görünüyor birazcık. Çok az.
Açınca görünüyor.
Yo, böyle görünüyor. Ben gördüm.
Bunlar da daha şeffaf oluyor. Toz renklerde daha mat oluyor.
Bravo, döktü.
Biraz da ben karıştırmak istiyorum.
Dur biraz karıştırayım.
Bekle bir elleme, bir kıvamına bakayım.
Biraz karıştırayım.
Buna bence elle oynamaya başlayabilirim ben.
Sonra biraz karıştırayım ben. Saçıma yapmayayım.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, oldu gibi. Çok az daha karıştıracağım. Çok azıcık daha. Sonra masayı toplayıp oynamaya başlayacağız.
Olmasa çok. Hadi ben biraz oynayabilir miyim? <laughs>
Kaşığı aldım. Tamam, ben kaşığı alayım.
Çok cıvıkmış.
Evet arkadaşlar, ablam oynamaya başladı. Düzeliyor düzeliyor. Akıt akıt. Bana biraz akıt.
Tek sıkıntı masa çok dağınık. Evet, benimki elimde oynadıkça düzeliyor.
Abla dökme dökme kıyafet.
Şu şekilde.
Hiç olmuyor <laughs> böyle.
Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz.
Sanki yapıştırıcı.
O slime güzel olmadı.
Evet arkadaşlar, ne yazık ki.
Bir de yapıştırıcısı mı az oldu acaba bunun?
Biraz karıştıracağım. Herhalde.
Azıcık daha yapıştırıcı eklesek. Benim elime bakar mısınız?
Bu evi topla. Ben de bu evi topla.
Şu elimden bir kurtulmak istiyorum. Şimdi ben bunu nasıl toparlayacağım? Elime yapıştırıcı dökebilir miyiz?
Dökelim azıcık arkadaşlar. Azıcık dökmek zorundayız. Çünkü ellerimiz mosmor.
Yoksa ben kurtulamayacağım.
Ya daha fazla dökme.
Bu videonun adı berbat slime olsun. Öyle alınmıyor. Elime direkt dökmem lazım. Çok az. Tamam.
Bunu da yaptım ya. Benim biraz fazla oldu ama yapacak bir şey yok. Bu daha da mı kötüleştirdi ya?
Tamam, aktivatör çözeltisi mi azmış? Evet, İklim boraks ekle. Boraksımız az geldi. Kıvam alana kadar boraks eklememiz lazım. <gasps> Çok oldu. Ayrıca boraks çok sıvı olduğu için ama bu güzelleştirdi benimkini bayağı bir. Evet arkadaşlar.
Benimkini kötüleştirdi. Ha, benimkini de güzel.
Baksana. Arkadaşlar bakın toparlanmaya başladı slime.
İçine de biraz dökelim. Ha, yeterli diğerlerine de.
Şimdi bunu oynadıkça toparlanıyor. Niye yapıştırıcı koydun?
Toparlanıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, benim elim toparlandı.
Benim de azıcık toparlandı.
Hatta artık oynayabiliyorum. Baksana.
Ben de oynayacağım.
Arkadaşlar elim artık boşaldı.
Bunu biraz karıştıralım.
Demek ki cıvık olduğunda suyu eklemek gerekiyormuş.
Bu daha çok su oldu.
Yeşil kötü. Çünkü yapıştırıcı koydum.
Olamaz mı? Ben bununla oynayacağım.
Yapıştırıcı çok daha cıvık yapıyor.
Bu daha güzel. He. Su oldu.
Evet. Evet arkadaşlar. Yapıştırıcı çok daha cıvık ve yapışkan yaparken boraks çok daha güzel yapar.
Oo, bu çok güzel. <laughs>
O yüzden slime'ınız kötü olduysa boraks ekleyin.
Arkadaşlar bu çok güzel.
Ama slime'ınız çok cıvık, yani yapışkan değil de cıvık olduysa, esnemiyorsa, oynanmıyorsa falan yapıştırıcı eklemekte fayda var.
Arkadaşlar! Çok güzel oldu.
Ben de kendimi temizliyorum.
Ben de kendimi wow!
Artık.
Arkadaşlar.
Evet, bu güzel bir slime oldu.
Şuna bakar mısın? Simlere bak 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 bak.
Sim fazla görünmüyor. Ama rengi çok güzel.
Ama çok güzel oldu.
İklimin ilk mor slime'ı. Biz buradan yeşile, damlalı pembeyi ve bu moru kullandık. Kullanmadığımız iki renk kaldı.
Biri bu. Nerede? Biri bu. Biri bu. Biri de bu. Hayır hayır hayır.
Bir de pul da kullanmadık hiç.
Evet arkadaşlar, benimki çok toparladı. Bak benimkine.
Sen benimkine de bak.
Benimkini daha güzel. Seninki kötü. <laughs>
Benimki.
Evet arkadaşlar. İlk mor slime'ım. Alkışlayın beni. Ama çok güzel oldu.
Yeşil olan da kötü olmuştu.
Evet, çok gıcık olmuştu.
Bu tozlarda biraz daha fazla boraks katmak gerekiyor.
Bakar mısın? Wow! Çok tatlı.
Boraks. Ama bizim şu pembeyle yaptığımız hiç böyle olmamıştı.
İçindekileri de oynayalım.
O çok güzel olmuştu.
Evet, o çok güzel olmuştu ama o sonra bozdu kendini. İyice bir oynamadık biz onunla.
O yüzden bozuldu.
Evet. O yüzden bozduk.
Slime'larla oynamak gerekli.
Evet arkadaşlar, slime'larla.
Bu slime'lar oynamayınca küsen bir slime.
Evet, 3 gün oynamazsan küsüyor. Benimki küstü. <laughs> Diğerini çöpe attık çünkü çok yapışkandı. Şimdi onu da attık. Çünkü kurumuş.
Kurudu. Ve üstü cıvık cıvık olmuş.
Evet, yağ gibi. <gasps>
Yağlanmış taşa dönmüş o.
Evet.
Şunun içindeki sıyır. Evet, benimki bayağı bir toparlanmış şu an.
Benimki de. Benimki bayağı bir toparlandı. Bayağı bayağı.
Bu slime videosunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız abone olun.
Evet arkadaşlar.
İkincide de mavi yap.
Hayır, mavi yapmayacağım.
Hayır, ben mavi istiyorum.
Tamam, mavi yapalım. Evet arkadaşlar, ikincide de mavi yaparız. Kullanmadığımız mavi. Buraya yapışmış.
M o daha güzel oluyor.
Evet ama o küçük oluyor. Bunun gibi büyük olmuyor. Al sana şunu.
İyi.
Çok tatlı.
İklim ne yaptı?
Ya. <laughs>
Her şey çok şey olmuş bu.
Oynayınca güzelleşiyor.
İklim, şunu topla. Şunların kapağı kapanmalı.
Evet arkadaşlar, diğerini de kapa. Bu videodan sonra iyice bir elimizi yıkayacağız.
Temizlik. Benim elim bayağı bir temizlendi.
Masayı da yıkayacağız.
Ben 2 saattir elimi temizlemeye <laughs> uğraşıyorum.
Ben oynuyorum. <laughs> Şimdi şatlatalım.
Benim ellerim çok güzel.
Evet kapat.
Simleri görebiliyor musunuz?
Abla bir yap.
Yapamadın ki.
Olmadı.
Yok, çıkılmıyor. Ben de biraz büyük oynamak istiyorum. Hadi değiştir.
<laughs> Değiştirmeci. Bunu oynayınca düzeliyor, haberin olsun.
Al bakalım.
Bana kim küçük?
<laughs>
Bu ne küçüklük ya. Bir de yarısını kendine aldı benimkinin.
Elimi... Hayır, öyle bir şey yap.
Küçücük bu.
Arkadaşlar büyükle oynamak da çok zevkliymiş.
Seninki biraz garip olmuş. Esnemiyor seninki.
Hayır, seninki aslında esnemiyor. <laughs> Neyse, ben esnetebilirim. Bu küçük olduğu için esnemiyor. Ama oynayınca düzelir.
Arkadaşlar çok güzel. İyice bir masayı toplayacağım.
Ama simleri çok az olmuş.
Evet, senin biraz az oldu. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Biraz da kolumu kara. <laughs> Şaka şaka.
Nasıl şuna bak.
Benimki daha güzel. Arkadaşlar bakar mısınız?
Peki bunu hangi kutuda saklayacağız?
Bundan.
Çok tatlı bir kutusu var. Slime Craft'ların.
Evet bu. Her gün oynayacağım, bu bozulmasını istemiyorum. Her gün akşam buraya oturacağım, böyle böyle oynayacağım.
Evet.
En az 5 dakika oynayacağım. En az bir dokunayım ben.
Çok güzel oldu. Ha, ben şimdi şöyle katmer yapacağım.
Benimki biraz yapış. Hot be.
Katmer de bu arada şıkır diyor. Şöyle.
Ben de.
Şöyle böyle yapıyoruz.
<laughs>
İklim! Katmerim bozuldu.
Aa, aldım biraz.
Bak benim bütün şıkırdım iklime gitmiş.
Katmer.
Katmer için böyle slime açıp açıp üstüne katlıyorsun. Bence benimki daha güzel. Evet. Şu an videonun sonuna geldik. Al bakalım bunu da.
Daha fazla bu tarz video istiyorsanız
Şuradakileri topla.
videoya abone olmayı,
Temizlik işini iklime yaptırmayı.
hayır, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.